Şimdi ben buradan bir şaşkınlığımı gizleyemeyeceğim. Çünkü ilişki dinamiklerinizin ne kadar değiştiğini görerek gidiyorum. iki bin on sekizi hatırlayalım. İşte İYİ Parti'nin ilk sandık sınavıydı. Parti beklenen başarıyı kazandı fakat Cumhurbaşkanlığına aday olan Meral Akşener beklediği ilgiyi bulamadı ve ardından bu başarısız sonuçta sorumluluğu üstlendi. Afyonkarahisar'da düzenlenen tartışmalı çalıştay geliyor. Üzerine kongre kararı ve Meral Akşener aday olmayacağını açıkladı. Fakat bu istifanın ardından da siz kendisine sahip çıkmıştınız partinin ileri gelenleriyle birlikte. Sizin de o dönem gazetelere yansıyan açıklamanız şöyle diyorsunuz ki Sayın Meral Akşener İYİ Parti Genel Başkanı'dır ve önümüzdeki kongreden de genel başkan olarak çıkacaktır. Öte yandan Sayın Akşener'in e, kararı parti içi demokrasi konusunda diğer partilere örnek olmalı demişsiniz Sözcü gazetesinde iki bin on sekiz yılında. Hatta e, üzerine evinde nöbet tutmalar başladı. Milletin ablası bizi bırakma sloganları hala hazırda hafızalarımızda. Ne oldu da e, konu e, duygusal irtibatınız bu kadar e, değişti? Soru gelsin. Meral Akşener'i istifadan vazgeçirmeye çalıştığınıza pişman mısınız?
Ben e, Akşener'e İYİ Parti'nin kuruluşu sürecinde onun evinde yaptığımız toplantıda vermiş olduğum sözü partiden ihraç edilene kadar e, tuttum. Akşener'e ihanet etmedim. Akşener'e arkadan vurmadım. Akşener'in altını kazmadım. Akşener'in genel başkanlığına meydan okumadım. Amacım Akşener'in daha başarılı bir genel başkan olmasıydı. Hatta kendisini bir konuşmamızda partinin C E O'su olarak, ki son konuşmamızdı, e, olarak nitelendirince hayır siz partinin C E O'su değil partinin lideri olmalısınız dedim. Ve ekledim. Bu parti genel başkanlığına işte süre var, iki defa olur, üçüncü defa olmaz. Bunu da kaldıralım. Kimse sizin yerinize e, heveslenip de siyasette böyle kırılmalara yol açmasın. Siz götürmek istediğiniz kadar da genel başkan olun dedim. Ben kendisine bu bunları söylerken Akşener benimle ilgili Area Araştırma Şirketi'ne Ümit Özdağ parti içi muhalefeti temsil ediyor. Ümit Özdağ partiden ayrılır, kendisi parti kurarsa ne oy alırmış, Muharrem İnce ile birleşirse birlikte ne oy alırlarmış diye araştırma yaptırtıyormuş. Ben Akşener'e ihanet etmedim ama Akşener bana ihanet etti. Ben o gün aldığım tavırdan pişmanlık duyuyor muyum? Hayır, ben Ümit Özdağ olarak pişmanlık duymuyorum. Ben o gün doğruyu yaptım. Ama Meral Akşener yanlışı yaptı. Biraz önce sordunuz, peki yanlış bir hesaplama mı yaptı? Yani sizin e, ortaya koyacağınız tepkinin e, bu kadar büyük olmayacağını mı düşündü? Ben kişisel bir tepki koymuyorum. Ben ideolojik bir tepki koyuyorum.
Ümit Özdağ giderken, İsmail Goncuk giderken, Aytun Çıray uzaklaştırılmaya çalışılırken, e, Yavuz Temizler tasfiye edilirken getirilenlere bakıyorum.
Artı otuz saniye.
Ve bu getirilenlerin partiyi nasıl yeni bir siyasi düzleme oturttuğunu, nasıl Türk milliyetçiliğinden uzaklaştırdığını e, görüyorum. E, ondan dolayı da e, tepkim bir ideolojik tepki olarak başladı, devam edecek. Altını çizerek söylüyorum, daha yeni başladı.
Peki.